İzlemek istiyorum ya. Bak gitmiş Enes Yılmazer'le ev videosu çekmişler.
Arkadaşlar Los Angeles'tan
Enes Yılmazer de iyi büyüdü ha.
herkese selam.
Vallahi bak helal olsun.
Hi everyone.
Oha! Lan oğlum Enes Yılmazer'in kanalı 100 bin 150 bin değil miydi biz ilk izlediğimizde ya? 3 milyon ne oğlum? Biz izlediğimizde kaçtı bundan bir sene önce, 1,5 sene önce? 200 bin miydi? Türkiye abi o. Fark etmez oğlum. Vay be, helal olsun.
Enes Yılmazer'le birlikteyiz. Bunu bir insan evine nasıl yapar bilmiyorum. Arabamdan falan çok daha pahalı bir koltuk bu. Dur.
Evet arkadaşlar, moralinizin bozulmasına hazır mısınız? Hadi bakalım.
Tamam. Aa, ben burayı hiç görmedim. O kadar da yapılmaz ya.
400 milyon TL.
Tanımayanlar için söylüyorum ki çoğunuz tanıyordur eminim. Kendisi dünyanın en lüks, en güzel evlerini, videolarını çeken insan.
Bu videonun sadece böyle iki tıklayarak biraz ilerleyerek izledim. Ev çok güzeldi. Normalde hani bazen sıkılıyorum ev videolarına ama bu ev tatmin eder.
<laughs> Basit bir tabirle. Doğru anlattım mı?
Gayet güzel, gayet güzel. Doğru anlat.
Ve bugün de benim için sağ olsun burada Los Angeles'ta çok çok güzel bir ev ayarladı. Şimdi birlikte bu evi gezeceğiz.
Çok güzel ev.
Şöyle başlayalım mı? Burası nereye?
Nereyi gezmek istiyorsun? Sen bana söyle.
Şu an olduğumuz yeri bir arkadaşlara anlatalım.
Bu evin arka bahçesi çok değerli.
Şu an arka bahçedeyiz.
Çünkü evin lokasyonundan dolayı aslında arazisi bu kadar büyük olmamalı. Fakat bu mahallede 5-6 tane evin böyle inanılmaz bir arka bahçesi var. Zaten tenis kortu var.
Eskidir bunların toprak sahibi.
Tenis kortu var ya, adam kendine tenis kortu yaptırmış ve hani bayağı göbekteyiz yani şu an şehir içindeyiz.
Şu an şehrin bildiğin içindeyiz. Yani aslında burası countryside, böyle birazcık şehir
Aynen.
Çok yakın lan. Ay çok güzel konumu.
değilmiş gibi gözükse de bildiğin şehrin içerisindeyiz.
Aynen. Aa, şunu gördüm ben, yeni gördüm.
Misafir evim var.
Bunu hep görüyordum ya.
Ateş çukuru.
Şunu bir denemek istiyorum abi izninle.
Gel.
Oğlum alma diyorsunuz da bu şeyleri ki neydi lan? Oğlum bu özel benim de açacağım dediğim kanal neydi? Sayfa. Patreon'da mıydı? Neredeydi o? Onlar ayda kaç para kazanıyor? 2 milyon dolar mı kazanıyordu? 3 milyon dolar mı? OnlyFans, OnlyFans. Ha, OnlyFans'tan para kazananlar düşün yani. Bu evi 400 milyon 5 ayda alıyor. <laughs> Aman ha.
Burada bir yandan suyun içindeki arkadaşı da görebilirsin. Ya bu nasıl bir keyifçilik abi ya?
Abarttın abi.
Yani
Abartmadım oğlum. Ya oğlum Allah Allah.
8-9
OnlyFans kazançlar. OnlyFans kazançlar baba. Niye abartmış olabilirim? Al. Vay vay vay. Dur bakayım. İn.
Bu ne lan? Oğlum bu kim ya? Bir çık. Aha. Tahmini aylık kazanç 20 milyon dolar. Black mı black mi bilmiyorum. Aylık kazanç 20 milyon dolar. Aylık 12 milyon dolar. Bunları yayına veremem. Aylık kazanamıyormuş 10 milyon dolar. O erkek de var lan. Kaç kazanıyor bu? 8 milyon dolar kazanıyor aylık. Eski yetişkin film yıldızı Mia Khalifa OnlyFans'ı başa buradan büyük kazanç sağladı. Aylık ortalama 6 milyon 7 milyon kazanıyormuş o da. Yani anladın mı abarttığını şimdi?
Milyon doları aştıktan sonra olayın mantık kapasitesinden çıkması gerekiyor.
Evet.
Mantıksız ve keyifli ne varsa bunları da yapmaya çalışıyor.
TR'yi bilmiyorum.
Çok doğru. Yani burası bayağı havuzunuzdan çıktınız, geldiniz, ıslaksınız, daha yeni yeni kuruyorsunuz falan.
Burası böyle bir yer.
Aldınız raketinizi, burada arkadaşlarınızla isterseniz tenis oynayın, isterseniz
Ya senden az falan diyor ya. Oğlum ya ne aylık kazanıyorum çok şükür de aylık bu paralar ne ya? Adam neyle neyi kıyaslıyor baba? Benim burada osuruk anımla onun orada <laughs> yaptığı iş aynı mı? Emek var orada, kaç para kazanıyorlar?
bunu yukarı kaldıran sistem yapın, voleybol oynayın.
Yok lan ben açsam aylık 10 bin
Ya da istersen çıkart burayı parti alanı.
Aa, işte vizyon var, vizyon var.
dolara geçmez.
Bizim daha böyle <laughs> dar, daha harbiden.
Bak sana çok enteresan da bir detay vereyim. Yaklaşık 70'lerde yapılmış. Burada gördüğüm bu ışıklar var ya.
Evet.
Normalde bunları şehir içerisinde bir ev için kullanman artık yasak. Fakat 1970'lerde
Ha eski
Aa.
yaptıklarında o zaman ışığı koyduğu için bu evin bu ışığı koyma hakkı var. Şu sadece bu evin bu bahçesinin bu kısmının ışıklı olmasının değeri 3 ile 4 milyon dolar arasında.
sekter lan amına koyayım. Sökat amına koyayım ışın affedersin. Bu ışık burada dursa ne olur durmasa ne olur lan 3-4 milyon dolar oynuyormuş evde. Ne yapacaksın ışığı ya? Koyarsın iki tane spot ışık metal Ali'de oradan verdin mi coşturur burayı. Ne olmuş yani bu ışık varsa?
Bunları çıkarttırsam 3 milyon dolar düşer mi fiyat?
Çok ne düşer?
Vay arkadaş, çok iyi.
Çünkü bu sefer gece kullanamadığın kapalı karanlık bir alana dönüşüyor.
Arkadaşlar videoyu çok ufak bölüyorum çünkü 100 bin lira ödüllü 100 kişilik kaçış şu anda ekranda gördüğünüz tarihte ve saatte benim kanalımda yayında olacak.
Bak Alper Rende ufaktan şey kanalına doğru gidiyor. Bir tane herif var. Neydi o? Dur bakayım size bulacağım onu. Bir YouTuber dünyaca ünlü. Videoları 50 milyon 60 milyon izleniyor. Ne yazalım? Squid Game mesela. Squid Game yazsam çıkar. Squid... Ha Mr. Beast mi? Ha, aynen aynen.
We just hit 100 million subscribers in front.
Oha. <laughs> Adam 100 milyon kutlama yapmış ya.
Allah Allah. Bak Wonka yapmış, görüyor musun?
I recreated Willy
Adam YouTube içeriğine bak herifin.
Wonka's Chocolate Factory and my bars.
Willy Wonka'yı yapmış baba ya.
River. I don't feel like Charlie. Nobody's.
Oğlum kaç para harcıyor mesela bu videoyu? Böyle biri YouTube'dan video mu atmıştı bana sanki YouTube'da en çok para harcanan içerikler diye. Çıldırırsın ya. Dur şunu bir izleyelim de.
Şimdiden abone değilseniz de onları o video hepiniz göreceksiniz.
Baksana aynı kafalar.
İnanılmaz kanalımda. Şöyle bir şey var. Guest house mu bu?
Bu misafir evi.
Abi bak yeminle
Hepsi sponsorlu abi.
Bu yeter değil mi? <laughs>
Oğlum izlenmeyi görmüyor musun?
bu yani fazlasıyla yeter. Hani şuna aslında gerek bile yok.
Fazlası yeter.
Ne bu, arkadaşlarım gelsin kalsın evi mi?
İlk başta guest house'tan başlayalım izin olursa.
Tamam.
Daha sonrasında ana eve geçelim. Ana ev yıkılıyor bu arada.
Burada bir tonu hazırlayalım.
Aynen burada bir size alıştıralım arkadaşlar. Çünkü hani birazdan görecekleriniz hiç hoş şeyler değil yani. <laughs>
Burada böyle. Şimdi düşün, Hollywood'a çok yakınız. Burayı büyük ihtimal zaten ünlü birisi alacak. Öyle birisi aldığında da büyük ihtimal ekip olacak.
Yani.
Bu ekip nerede kalacak abi? Burada kalacak.
Abi çok doğru. Bizim ekip için bir yer lazım.
Banyoya gir istersen.
Şimdi guest house'un misafir evinin banyosu. Arkadaşlar söyleyecek bir şey bulamıyorum. Burada zaten sauna var.
Guest house.
Bayağı da dijital sauna bu arada. Hani elle falan derecesini ayarlıyorsun. Öyle bizdeki gibi su falan yok, öyle bir şey yok.
Kömürlü falan değil. Yok.
Klasik işte banyo, tuvalet. Yani klasik dediğim bizim hayatımızda görmediğim şey. <laughs> Geçelim isterseniz abi.
Misafir odasının çok fiyakalı özelliğinden birisi bu arada. Şömine etanol.
Evet.
Şöminenin arkası cam. Ki o salonda, yani ana salonda oturduğunda buradaki ateşten bile keyif alabiliyorsun.
Buradan ateş çıkıyor.
Abi güzel ev ya.
Vay arkadaş. Lükse bak.
Budur yani.
Kendi salonumdan guest house'taki ateşten keyif aldığım bir hayat.
Modern ev bir kere.
Arkadaşlar üstteki yatak odalarını şu anda ekranda görüyorsunuz. Çünkü içeride daha fazla o kadar gezecek yer var ki. Hani onlarla vakit kaybedelim istemiyorum. Dolu dolu bir video olsun. Arkadaşlar yanımda Adam var. Adam bize bu evi Enes abiyle birlikte ayarlayan arkadaşımız.
Hey Adam, what the fuck is going on?
Kendisine çok çok teşekkür etmek istiyorum. Adam, thank you for your helping. Is there any Hollywood stars in this area?
In this area?
Türkiye'de bu ayarlarda ev var mıdır abi? Vardır tabii oğlum, olmaz olur mu?
Yeah, there's a lot actually.
Evet.
Ozzy Osbourne lives just down the street, and then a very famous writer named Shonda Rhimes just recently sold her property, which is on Muirfield. So this used to be the Beverly Hills before Beverly Hills existed.
Aha.
Most people lived here before Beverly Hills was a
Ha.
Yeah.
part of the Los Angeles community. Thanks, bro.
Thank you.
Bu da güzel bir detay.
Hocam bu nedir?
Salondan buraya geçtiğinde hocam
Bu da benim mesela bak böyle bir evim olsa annem burada en az 12 defa takla atar, ben size söyleyeyim. Salondan çıkıp böyle oğlum özledim seni derken buraya amuda düşer yani, böyle kafa üstü düşer.
modun değişsin. Biraz daha böyle sakinleş.
Gereksiz mesela.
Hayatın güzelliklerini hatırla diye.
Ha. Şöyle
Etrafında su var. Su insanı rahatlatan bir şey.
suyun içinden yürüyorsun.
Suyun içinden yürüyebilirsin.
Oh, yeniden doğdum sanki.
Yani şuradan şuraya geçişine verilen değer bu.
<laughs> Abi burası şimdi ana evimizin ana salonu mu?
Aile salonu abi.
Aile.
Aile salonu
Baba bu evi niye aldın ya? Şuradan şuraya geçerken kendimi o kadar güzel hissediyorum ki zemin su.
hep genelde mutfağa yakın olan oluyor. Burası işte yemeğini yiyorsun ya da elinde tabağın var.
Evet.
Televizyonu öyle izliyorsun. Ayağını şu mermer kahve masasına koyuyorsun.
Tabii mermer olması önemli.
En sevdiğimiz.
Aynen en sevdiğimiz. Televizyon var ya abi. Benim evimde de var bu boyda.
Her gelen benim evde şey diyor. Yuh be, bu nasıl televizyon, çok büyük falan. Buraya bir geldim.
Küçük kalmış.
Burada küçük duruyor.
Abi boyutlar birazcık büyük olunca zaten bu koltuk da mesela yani buraya herhalde çok rahat 15-16 kişi oturur istese.
Ya oturur. Yani temiz bir kız isteme çok rahat bir şekilde.
Çok rahat yapılır.
Burada yapıyorlarsa tabii.
Aynen.
Bu nedir abi? Ha, dönüyor bu.
Bu abi buna İngilizce'de Lazy Susan diyorlar.
Aa.
Buna kim Suzan ismini koymuş ben onu merak ediyorum. Bak bu merak ettiğim konulardan birisi. Oturup böyle amele gibi yemeğe uzanmaktansa salatanı koyuyorsun buraya, birisiyle mi paylaşacaksın?
Aynen.
Diyorsun ki arkadaşım eğilme o kadar.
Aynen. Kamera başındaki Erman abiye şu salatayı uzatmak istedim. Tık.
Tak.
Bitti. Abi afiyet olsun.
Tahmin et bu masanın fiyatını.
Evin içine dahil mi bu masa, değil mi?
Evdeki bütün eşyalar
Amerika'da olsam bu yaptığın işin karşılığı bu ev ama lanet olsun ki burada olmuyor. Yok baba, ben şu an yaptığım işi Amerika'da da yapsam böyle bir ev alamam abi. Böyle bir dünya yok. Ya bunu da yapamazsın ha. Bir sürü YouTuber çocuk var globalde tabii, çok ünlü, az önce açtığımız kanallar gibi. Onlar rahat alır bence. Sponsorlarından alırlar sadece.
fiyatının içerisine dahil.
Alırsın abi, alamazsın oğlum.
Dahil, süper.
Kazandığın para belli. Nereye alıyorsun amına koyayım? Keşke alabilsen ama alamazsın ki. Bir de bu evde yaşanmaz oğlum. Nasıl yaşayacaksın?
Abi o zaman inanılmaz pahalı bir masa olsun. 5500 dolar diyorum.
35 bin dolar.
Ha siktir oradan. <laughs> Affedersin yani, bir şey söyleyeceğim. Bu evin niye bu kadar pahalı olduğu belli eşyalarından ya.
Masa olsun. 5500 dolar diyorum.
35 bin dolar.
Kalk kalk kalk. Bilseydik öyle şunu bunu kırardık var. Vallahi 35.000 dolar.
Böyle evin sadece parasını ödeyebilmek de yetmiyor. Bu evin yıllık vergisi 1.5%.
Ha.
Yani diyelim ki bu evi 18 milyon dolara aldın. Zaten yılda 240 bin dolar sadece devlete vergi veriyorsun.
Bunu geçen ablamlar geldiği zaman anlattı.
Bu vergi sayesinde
Şimdi Amerika'da vergi ülkesi ya. Baktığın zaman oradaki mahallelerin, oradaki bölgelerin işte refah seviyesi demeyeyim de güvenlik, okul vesaire gibi artılarıyla birlikte vergileri çok artıyor. Yani sen güzel bir semtte güvenli bir şekilde yaşamak istiyorsan, o bölge iyiyse ciddi anlamda vergiler var. Vergi ödüyorsun. Bak ne diyor? Yılda bu evi tuttun aldın ne boksa yılda %1,5'unu veriyorsun. O da 240 bin dolar ediyor bu evde.
de bir hizmet almıyorsun. Devlet sana bu evi sahip olma hakkını veriyor. Bir yıl.
Yani arkadaşlar şu anki günümüz şartlarında dolar 18 iken takribi 4,5 milyon TL yıllık sadece devlete vergi vermeniz gerekiyor burada oturmak için.
Aynen öyle.
Arkadaşlar burası evimizin ana herhalde şeyi, ana mutfağı.
Ana mutfağı. Aynen.
Ayrı bir böyle hizmetli arkadaşların çalıştığı bir mutfak da çıkabilir her an bir yerden gibi.
Her an çıkabilir.
Her an bilmiyorum. Şu tarafta neşeli şeyler var gibi.
Keyifli.
Arkadaşlar Bu evi özellikle şu yüzden almak istiyorum. Bu arada ben kafayı koydum, bu ev benim hayalimdeki ev. Kendi videolarımı şurada açacağım. Yanımda işte arkadaşlarım ya da bir arkadaş.
Ben de uzanacağım seninle.
Abi gel şöyle bir.
Ya Alper gerçekten böyle bir evi şu sinema odasına oturup kendi videolarını mı izleyeceksin ya?
Bizim turlar biraz daha kasıntı, ben böyle keyif yapamıyorum bu kadar.
Ha, değil mi abi?
<laughs>
O işte bizim
Biz buraya bir kamera bağlarız. Bir watch party Purge 3 amına koyayım.
de farkımız falan diye hemen.
Aynen öyle.
<laughs> Arkadaşlar şu anda sinema salonundayız.
Kendi videolarımı izlerim.
Karşımızda bir ekran var.
Bunlarda herkes böyle film izlemeyi düşünüyor. Daha keyiflisi PlayStation oynamak.
Aa mesela
<laughs> Yok.
Mesela.
ben bir videomda bir sinema salonunda bir gece geçirip PlayStation oynamıştım.
Neyse. Chat söyler sana şimdi.
Çok sarıyor bu arada gerçekten.
Çok sarıyor.
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Tekrardan sana çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Enes Yılmazer kanalını hem Türk hem yabancı İngilizce olmak üzere aşağıya koyuyorum. Mutlaka takip edin. Yani hem gururumuz hem de çok güzel evler var. Biraz canınız sıkılabilir ama neden olmasın yani.
Keyfin kaçabilir.
Günün birinde arkadaşlar umarım hepimize Allah nasip eder falan diye böyle.
Eyvallah. Niye olmasın? Belki izleyip mimar olursunuz.
Amin.
Herkes farklı bir şey çıkartıyor videolardan.
Aynen öyle. Evet, çıktık sinema salonundan, hemen karşımızda ufak bir banyo. Burayı göstermeye gerek bile yok.
Sen gir içeriye.
Banyo arkadaşlar, işte bildiğimiz ufak banyo.
Ufak banyo.
Şöyle bir, bu daha böyle içki herhalde servisi için mi?
Buna İngilizce'de wet bar diyorlar. Islak bar.
Islak bar.
İşte sadece ufak bir şey var.
Wet bar.
Dur bakayım burada da bulaşık makinesi mi var acaba? Yok. Dolap varmış. O denk geldi.
Ha.
Yan taraftaki oda çok iyi. Tam sol tarafından.
Şimdi benim, ha evet, bunu gördüm.
<laughs>
Arkadaşlar bu tam bir çılgınlık. Yani bunu bir insan evine nasıl yapar bilmiyorum. Evinde tıraş olanları çok gördüm, tamam mı? Bunda okeyim. Koyarsın sandalyeyi, hani temizlenir o sonra.
Altına bir şey açarsın.
Ha, bir şey falan. Ya bu özel duş, bu şey benim canımı çok sıktı ya. Burası nedir abi?
Patron odası. Bu evin sahibinin oturduğu yer, çalıştığı yerdir.
Patron odası. Çalıştığı yer.
Otur abi. Bir hissiyat.
Oturayım. Hemen bir his.
Herkese diyorsun belki bir gün alırsınız.
Evet.
Belki sen alırsın bir gün. Bir kafasına yaşa abi.
Belki bir gün. Abi oturayım da yani
Geçen gün gördüm bizim kuaförün şeyin hesabında futbolcu bir arkadaş, anlatmıştım galiba bunu. Terasta boğaz manzaralı yerde tıraş ediyordu kendini. Böyle boğaz köprü var önünde. Oturmuş karanlık. Çık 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 dedim. Amına koyayım.
Bir oturabilirsin.
35 bin dolar diyorsun. Bu kim bilir cam, bu daha pahalı olabilir.
Manzarayı kes yani.
Vallahi bu daha pahalı duruyor.
Biz yani uzak uzak oturalım şöyle. Çalışıyorsun burada, çok güzel.
Bilmiyorum. Zenci bir arkadaş.
YouTube.
Keyif aldım ben.
Aynen budur. Çok daha fazla almayayım diyorsun.
Yeterli. Bana yetti abi. Ben hayatımda bunu da tattım ya sayenizde falan.
Yok yok, Türk değil.
<laughs> Şimdi buralarda tuvaletler geçtim. Ana giriş bu arada. Hemen şöyle bir ayaküstü gösterelim mi abi?
Hemen hemen.
Şu an bahçeden ön girişe geldik. Burası da takribi 20 araba falan alır diye ben düşünüyorum. Hani tabii garajı var burada onun haricinde.
Alır.
Hani arkadaşınız, eşiniz, dostunuz 20 araba, 30 araba falan alır yani.
Ha, böyle evi zaten alıyorsan bayağı arkadaşım var.
67 Mustang, diğer tarafa bilmem ne Ferrari, diğer tarafa Lambo. Böyle dizeceksin oraya klasiklerini ya da iyilerini.
Parti falan yapıyorsun.
Tabii canım, tabii.
Gerekiyor.
Sen ister miydin burada yaşamak?
Abi ben hayatı basit yaşamayı seven bir adamım. Böyle çok, burası beni çok düşündürür. Bir de ben böyle bir şey aldım mı hakkını vermeyi seviyorum. Şimdi ben bu evi kullanmazsam bir yaşamak hoşuma gitmez. Ha desen ki Enes 10 kişi bütün ekibinle burada yaşayacaksın, burada çalışacaksın. Ver abi o zaman yaşarım yani.
Abi çok dümendesin gibi geldi.
<laughs>
<laughs> Ama olsun.
Yani şimdi sen bedava verince böyle birazcık alasım geldi.
<laughs>
Ne diyeyim şimdi ya?
Şaka yapıyorum. Şaka.
Ulan dedim parasını da vermeyecek.
İçeriye sporları, dışarıya klasikleri izleyeceksin üf. Oğlum hayır, içeriye klasikleri izleyeceksin, dışarıya sporları koyacaksın oğlum. Klasik dışarıda bırakılır mı?
Ver olsun yani o zaman, ne diyeyim.
Ha, bir tane de Tofaş.
Şunu ben yeni görüyorum bu arada ya.
Burası zaten evin her bir tarafında şu halılar falan var ya,
Aa, benim kuşum kendi oyuncaklarıyla cinsel ilişkiye giriyor, ne yapayım? Bırak hallensin hayvan, niye engel oluyorsun ki? Düşündün mü ne yapabilirsin diye de.
8-10 bin dolarlık halılar.
Ama çok ciddi bir soru var.
Hı hı.
Bu fiyata dahil mi?
Destekle <laughs> konuş.
Çünkü bunlar çok pahalı olabiliyor gerçekten.
Dahil. Piyano çalmayı biliyor musun?
Abi yok, bilmiyorum
Çiftleşme zamanı gelmiş onun, al bir tane.
Yok.
ama.
Ben de bilmiyorum. Yoksa bir otur çal diyecektim de.
Yani abi bir de şey, hani markası da cidden en pahalı markalardan bir tanesi tabii ki arkadaşlar.
Kawaii.
Hani şöyle bir sesini duyalım.
Bir duyman lazım.
Aynen. Durduk yere bak şey yaptım. Tüh.
Ortamı gerdin.
Enes abi.
Dinliyorum.
Abi bu ev kaç para?
19 milyon dolar. <laughs>
Ne? <laughs> Tabii ki bu da keyif köşesi. Ben de olsa ben şimdi davul çalıyorum abi. Eskiden bateristim yani. Ben buraya güzel bir davulumu kurardım.
Kurardım. Bu salon bayağı güzel bir salon.
Güzel olurdu. Ha burada da
Bu koltuklar aslında bana sorarsan çok zevkli.
abi hı.
Işıklandırması falan. Koltuklar bildiğim kadarıyla 120 bin dolar.
Koltuklar 120 bin dolara.
Aynen.
2 milyon 100 bin TL koltuklar. Yani bu arada mesela benim arabamdan falan çok daha pahalı bir koltuk bu. Gidemiyor bu ama benim araba bir de gidiyor yani.
Hı.
Ucuza almışım. Bu kadar uzak olması bana biraz böyle samimiyetsiz geliyor. Düşünsene burada oturuyorsun.
Harbi evin parası bir şey değil. Eşyaları çıkar amına. Al evi, eşyaları sat. Parayı çıkartıyorsun zaten.
Neye takılıyorsun Alper ya?
Şimdi niye yanlış yere takılıyorsun? Şöyle.
Evet.
Buraya oturtuyorsan zaten çok samimi olmadığın birisi.
Hı hı.
Çünkü kapıdan girip buraya kadar ilerleyebilmişse büyük ihtimal iş yapıyorsun bu kişiyle.
Ha.
Doğru bir şekilde dizayn etmişler. Burada hafif samimi oluyorsun.
Burada daha böyle aynen.
Muhabbet ileriye sarıcı, diyorsun ki gel barıma bir şeyler içelim.
Gel barıma diyorsun. Bir şeyler içiyorsun.
Sonra da samimiyet artınca ya akşam yemeği ama çok büyük ihtimal
<laughs> Yatak odasına buradan ben size söyleyeyim. Yatak odasına direkt ışınlanma kabini var şurada. Onu yaptırmış buranın müteahhiti.
ama hala yatak odalık durumda değilsen burada yemeğini yiyorsun, oradan da şarabını alıyorsun.
Wow. Değilsen. B planında düşünülmüş arkadaşlar. Bunlar yetmediyse aslında C, D ve E planlarını da görüyorum <laughs> buralarda ama.
Bu kapıdan girersen çıkışın biraz zaman alacak. Çünkü çok opsiyonun var.
Abi çıkamazsın.
Salonu beğenmedin, barı da mı beğenmedin? Barı beğenmedin, yemek masasındaki yemeği beğenmedin.
Heh.
Hadi onu beğenmedin, bu havuzda kendi bulabilirsin.
Sırf şu bile yani şu kaç paradır abi sence şu? Ben bunu gerçekten beğendim.
Herhalde bir 8-10 bin doları vardır.
8-10 bin dolar ne yapıyor?
Burada böyle doları çok rahat kullanıyorlar.
Üf, yine çok para.
Aynen, sen onu Türk lirasına çevirirsen çok keyifli kaçar.
Türkiye.
Böyle.
İyi çevirmeyeyim o zaman.
Çevirme. Burada kazanıp burada aynen öyle 10-20 çıkar ağzından böyle nereye gidiyorsa hiç problem değil.
Oh bir rahatlık geldi. Eyvallah. Bu arada şu bahsetmediğimiz orada bizim mangal diye adlandırdığımız arkadaşlarımızın burada barbekü.
Outdoor barbecue.
Aynen. Outdoor barbekü sistemi orada uzakta var. Barbekü yani. Hani kesin o da lükstür bir şeydir falan.
Asla kullanılmayacak yerler böyle. Of ne hayaller kurarsın, alırsın ya da yerleşirsin, kullanmazsın.
Da artık hani bunları geçelim yani.
Ha, Tepki Koli'nin videosuymuş o.
Şimdi sol tarafın da hoş bir yer.
Çaycı yollamış.
Aa, ben burayı hiç görmedim. Heh, burası da o...
Şef mutfağı.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden ben burayı görmeden şeyi tahmin ettim.
Görmedim. Biliyorum.
Az çok anlıyoruz biz de.
Aynen. Anlıyor, izlemiş videoları yani.
Bir küçük bir Enes Yılmazer olacağım. <laughs> Anlıyorum evde. Aşçının işte ev sakinlerine mutfak yaptığı hem evet hem yemek masasına yakın hem de izole de bir alan yani.
Yemek masası orada ya.
Bir yukarı bakalım izninizle.
Bakalım.
Erman abi de çok hızlı gerçekten.
Oo.
Bir oradan buraya hemen ışınlanıp.
Biz Erman'la neler çekiyoruz? <laughs> Çoğu zaman İngilizce videoları yapıyoruz.
Ya bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama ev bence çok güzel ya. Çok ferah bir ev bir de böyle açık açık açık.
Vaktimiz olduğunda Türkçe yapıyoruz. Erman'la biz böyle artık 1-2 saat kalıyor. Türkçe tırları hızlı yapma master degree. Yani aynen öyle.
Hadi ya. Tık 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 tık. Şurada bir ürün gördüm. <laughs>
<laughs> Saklanan bir ürün.
Kaçamadım.
Tutku bizimle bu arada. Tutku'ya da çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Burada bana inanılmaz yardımcı oldu. Ne istediysen vallahi buldun abi. <laughs> Canımsın.
Rica ederim abi.
Çok sağ ol.
Ne güzel lan.
Saklanamadım. Ben saklanayım, siz devam edelim.
Tutku'nun da bu arada kendi kanalı var. Aynı zamanda Traveler da diyebilir miyiz sana?
Evet abi.
Beni sarmadı eve. Birçok kişi de sarmayabilir.
Hem dünyayı geziyorum hem de fitness hakkında videolar yapıyorum.
Genelde yazan da var. Samimiyetsiz geliyor bazen böyle evler.
Mükemmelsin. Zaten birlikte bir şeyler de yapacağız Tutku'yla. Daha çok görürsünüz. Ama size böyle bir önden tanıtmış olayım dedim. Teşekkür ederim Tutku.
Teşekkür ederim abi. Ben yerime geri geçiyorum.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Geri saklanıyorum.
<laughs> Burada arkadaşlar şezlonglar, teras. Bir çıkabiliyor muyuz buraya abi?
Hemen çıkalım. Onun kapıyı iyi.
<laughs> Dur lan dur, sökeceksin amına koyayım.
Abi ben dokunmak istemiyorum.
Abi ben de medeniyetsiz bir hareket yapıyorum.
Aha.
Bak şimdi izle. İsyan. <laughs>
Gereksiz, gereksiz. Gereksiz lüks. Ben bu evi almaktan <laughs> vazgeçtim.
Biz şu kapıya bile söveriz ya. Aç hadi amına koyayım, bir saat seni bekleyeceğiz.
Kapımız böyle otomatik açılıyormuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Mantıklı. Hava sıcaklaşıyor. Odalar daralıyor. Bazı şeyleri yapmak istemiyorsun artık.
Evet, ha bir.
Başka bir fokusun, dikkatin var.
Tabii.
Her büyük malikanesi olan insan da ister şöyle bir üst balkonundan arka bahçesine baksın.
Olsun abi gerçekten.
Yani bu da böyle birazcık bizim Türk özelliği olabilir ama hoş burası.
Gerçekten çok güzel. Havuza hakim oluyorsunuz. Kendi tenis kortunuzu görebiliyorsunuz. İnanılmaz keyifli. Burada da bir şey yapılır. Barbekü buraya da bir tane alınır. Ha, şurada bir şey gördüm abi. Sanırım şu yukarı kalkıp çalışma masası oluyor.
Bence bir hareketlendir orayı sen.
Ha. Allah.
Aman kanalı bırakma bak Amerika'da.
Abi ben çok da şey yapmak istemiyorum da. Böyle değil mi yani?
<laughs> Doğru doğru.
Böyle yukarı kalktı.
Evet, doğru yaptın.
Bu da bir şey olmuyor değil mi? Bu. Ha, tamam.
Yok bu kadar.
Burada tabii yine ortada bir şey mi deniyor buna da?
Islak bar.
Buna da mı ıslak bar deniyor?
Ben de uydurdum ha. Türkçesi herhalde öyle. Wet bar İngilizcesi. Hemen çevirdim onu da. Hemen sıkıyorum şimdi.
Islak bar olabilir abi. Olmasa da artık hani öyle bizim için
Olmasa da artık yani ben böyle sıkışınca
Ya işte kullanım alanlarının hep yakınında bir yer kuruyorlar mutlaka ki işte inme aşağılara diye. Yani burada bir şey içeceksen, buzdolabına gideceksen buradan.
abi alta yorum olarak atın diye hemen
Düz mantık.
çok iyiymiş.
kaçıyorum olaydan. Aynen alta yazın. Misafir odalarını mı istiyorsun? Ana yatak odası. Bu arada bir de gym var burada çok güzel.
Bir cime bakalım mı?
Hadi. Hadi gel.
Arkadaşlar spor salonu tabii ki bu evde olacaktı. Yani tenis kortu var, berber odası falan var. Tabii ki spor salonu olacak. Hani buna şaşırmayın artık yani.
Gym'deki benim sevdiğim detay bu dumbbell'ler abi. Bir bak.
Abi ben hayatımda ilk defa böyle bambu, ne denir buna?
Oo çok güzel lan.
Bambu herhalde.
Ahşap şeyinde dumbbell gördüm.
Görmüşken şöyle bir hemen iki. Oh mis. Her şey tabi burada en lükstür değil mi abi? Bunların hani Teknocum aynen.
Teknocum zaten. Teknocum şey gibi böyle Apple gibi.
Teknocum bu olayların Apple'ı, adamlar da onu almış tabii. Şurası bile ayna yani olaya bak. Şey yani.
İnsanın spor yapası gelir hakikaten.
Abi burada ne gelir var ya. Benim artık şeyim yetmiyor abi.
Benim yine gelmez ama.
Kültürel anlamda ben bu eve yetemedim.
Abi daha ana yatak odasını da gezmedik. Daha misafir odaları var.
Ana yatak odası.
Şimdi insanlar merak eder. Yani misafir odalarına da bakalım mı yoksa ana yatak odası mı? Sana kalmış.
Erman abi ne diyorsun?
Bir ana yatak odasına bakalım.
Bir ana yatak odası abi.
Hadi o zaman. Hadi o zaman.
O zaman senin orada.
Madem öyle istiyorsunuz.
Evet, buradan devam ediyorum. Ya burası gerçekten çok güzel. Dekorasyonu, basitliği, sadeliği. Ben gerçekten burayı istiyorum Enes abi. Bunu buraya alamam.
Bu yatağı sanki denemek istiyorsun sen.
Abi bir denemek istiyorum.
Bence denemelisin. Buraya kadar geldin. Sana bu evi ayarladık.
Ayakkabımı çıkartayım da şimdi şey olmasın, milyonluk olmayalım.
Medeni adam.
Yani ayakkabı çıkartıyor adam, taharet musluğu kullanmıyor amına koyayım, götünü sıyırıp çıkıyor ya.
Şöyle bir.
Bu arada yatağın esprisi sen anladın mı?
Yat bir şey olmaz.
İki kişilik değil.
Bizim
İki kişilikten de
Abi.
alışkanlıklar bunlar.
büyük. Custom yatak.
Aa, hayatımda gördüm en büyük yatak. Bak arkadaşlar şöyle göstereceğim.
Oo, 4 kişilik.
Bir kişiyim. Hani kaç kişi maksimum? Bak. 2. 3 kişi yattı. 4 kişi rahat yatar. Yani burada da hani bir boşluk daha kalıyor.
Evet.
Aa, o kadar da yapılmaz ya. Arkadaşlar burada bir adet keyif banyosu mevcut.
Biraz yan komşuyla samimi olabilirsin.
Abi niye koridorda yıkanıyoruz ya?
Abi komşu komşunun külüne muhtaçtır.
Adam biliyor.
Ha bak işte burası.
<laughs> Daha neler var sen görmedin.
Aa.
Bir gir içeriye de daha neler var içeride.
Ne diyorsun ya?
Bir gir.
Burası bin bir türlü. Bunlar ne acaba?
<laughs>
Aa, bunu nasıl deneyeceğim ben bunu bir sen?
Vücut spreyi. Bunları çeviriyoruz. Allah dikkatli ol.
Abi her taraftan bana doğru bir şey. Dur tamam. Bu değil. Bu değil. Şu mu? Aynen bu. Gerçekten ilginç. Kapanmıyor. Ha burası izleme alanı mı? Yoksa?
Yok. Ne, arkanda ne var?
Oğlum fanteziye bak lan. Bebeğim duşa giriyorum. Ben de giriyorum. Küvete gireceğim. Tamam görüşürüz.
Aa!
Gazlı şömine.
Bakıyorum ama göremiyorum. Bak hani içindeyim arkadaşlar. Mesela bunu göremiyorum. Burası öyle bir şey. Buradan bir ateş şöleni daha sen duş alırken.
Karşı tarafta da eşin küvette alevli bir ortam.
Alev. Abi çok iyiymiş. Burada tabii ki çok güzel bir giyinme alanı.
Duş bu arada en az 10 metrekare var.
Sanki içerisinde böyle pro koyacaklarmış gibi. Bir de güzel duruyor böyle şey, değil mi?
Evet yani bayağı ürün şey yapacaklarmış gibi. Burası saatini bilmem neni, kemerini falan filan. Burada hani bir çok şey söyleyecek bir şey yok.
Aynen öyle.
Mesela bakayım. Hı. Hayır aynısı bende de var da oradan sevinecektim. <laughs> Beceremedim. Burası abi bir giyinme odası daha.
Bir giyinme odası daha.
Aman oğlum lambaya ufa asmış adam.
Hı? Üstü deri kaplı.
Şimdi evet Allah mutlu mesut etsin diyorum yani burada.
Güzel bu tezgah güzel.
Abi son olarak bir toparlayalım.
Tamam.
7 odamız var.
Aynen.
Birçok çamaşır odası, berber, işte şey, sinema odası, sinema, gym falan filan.
Sinemadasın.
Bunların hepsiyle toplamda sallıyorum 15 odası var buranın. 15-16.
11 banyosu var.
11 tane banyosu var. Ben hesapladım. Sadece çamaşır odaları benim evimden büyük bu arada, buradaki çamaşır odalarını toplayınca. Şimdi bu evin günahı 19 milyon dolar mı dedim?
Milyon dolar.
19 milyon birim. Yıllık da vergisi var.
Ve 23 milyon dolardan mı düştü dedim?
Düştü aynen.
23 milyon dolardan 19 milyon dolara
Oğlum aslında Amerika bazlı düşünürsen aşırı pahalı değil ha. Alınır yani. Oradaki böyle işte ünlüsüydü, münlüsüydü, iş adamıydı. Alır yani.
Bedava.
tek bedava
Bir düşünün abi, yok kendim için <laughs> düşünmedim amına koyayım. Yani alınabilir olup olmaması. Çünkü genelde bu tarz videolar izlediğimizde işte 150 milyon dolar, ne bileyim 100 milyon dolarlık videolar izlediğimiz için hani 18 bana şey geldi bu evlerin yanında, 19. Düşük geldi yani.
arkadaşlar, kapış kapış bitmeden alın. Şu anda günün kuruyla 400 milyon TL yapıyor. Bugünün kuruyla arkadaşlar. Siz bu videoyu izlerken 500 olmuştur, 600 olmuştur. O onun uçacağı yok. Ama şu anda 19 milyon dolar verince buna sahip olabiliyorsunuz. Tabii ki çok büyük para. Abi tekrardan çok çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim, ne demek.
Ayrıca Adam'a da buradan selamlar olsun. Her
Parası olana diyorum oğlum zaten normal.
zaman Türkiye'ye geldiğinde en güzel evleri sana... <laughs> Aynen.
Eyvallah. Bak ararım. <laughs> Türkiye'ye gelirsek.
Abi yani elimden gelen canla başla her şeyi yaparım.
Tamam.
Gerçekten çok çok sağ ol.
Eyvallah. Çok sağ ol. İyi ki geldin.
Arkadaşlar Enes Yılmazer'i de takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Ülkemizin gururu diyebilirim bu sektörde.
Düğünde takılan takılarla arkadaki ufak saksı bitkisini alabiliyorum. Güzel. <laughs> Oğlum zaten.